One place. BlockTube.tv.
Bugün pazar saat 15.24. İkindi vaktiyle birlikte BlockTube.tv'de gündem hızlı akıyor. CoinPaper'daki habere göre Amerikan fast food zinciri Steak n Shake kripto ödemelerini kabul etmeye başladıktan yaklaşık 8 ay sonra Bitcoin varlıklarını 10 milyon dolar artırdı. Şirket mağazalarında Bitcoin ile ödeme imkanı sunduktan sonra bu alandaki talebi ve marka etkileşimini yakından izlemiş. Sonuçta sadece ödeme almakla kalmayıp bilançosunda da Bitcoin tutmayı tercih etmiş. Bu hamle kriptonun günlük hayatta kullanımına dair önemli bir sinyal. Büyük bir zincirin kısa sürede bu kadar net bir duruş sergilemesi Bitcoin'in sadece yatırım aracı değil, aynı zamanda operasyonel bir araç olarak da görüldüğünü gösteriyor. Özellikle perakende tarafında müşteri sadakati ve marka algısı açısından kripto ödemeleri ciddi bir fark yaratabiliyor. Peki sence bu adım diğer restoran zincirlerini de benzer bir yola iter mi? Yoksa bu cesur hamle şimdilik tekil mi kalır? Düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. BlockTube.tv'nin 24 saat yaşayan müzik ve kripto evreninde şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Sırada akışı taşıyan bir parça var.
One name, one place. BlockTube.tv.
Lights.